Herkese merhabalar. Bu bölümde günlük hayatta ve edebiyatta umut konusunu ele alacağız. Yalan mı, gerçek mi, nedir umut? Soralım. Zafer Hocam, hoş geldiniz.
Merhaba. Evet, umut nedir, ne değildir? En çok e, iyimserlik kavramıyla karıştırılıyor umut. E, böyle insanlara böyle işte moral vermek, insanları cesaretlendirmek falan gibi bir şey gibi algılanıyor. Oysa umut e, gerçekliğin içinde, gerçekliğin bir yönü diyebileceğimiz bir şey. O olmayan bir şeyi üretmek, bardağın dolu tarafını göstermekle falan ilgisi yok. Bu iyimserlik ve e, umutlu olmak, iyimserlik ve umut e, kavramları belki iki e, simge isimli edebiyat dünyasında iki simge ismiyle birlikte ele alabiliriz. Stefan Zweig büyük iyimser bir insan olarak düşünebiliriz. Nazım da dünyada umudun şairi olarak düşünebiliriz. Zweig bütün gençliği boyunca Avrupa halklarının birleşeceğine inanarak yaşamıştı. Avrupa Birliği falandan çok önce o da o uluslararasındaki o sınırların, şunların bunların yöneticiler tarafından uydurulmuş, gerçeğe, halkın gerçek günlük hayatına karşı gelmediğini, yanlış olduğunu düşünüyordu. Yani tüm insanlık için, tüm dünya için de benzer şeyler düşünüyordu ama özellikle Avrupa'da tek bir ülke olması gerektiğini düşünüyordu. Özellikle Birinci Dünya Savaşı'nın yıkımına tanık olduktan sonra e, tam bir savaş karşıtı olarak hayatını sürdürmüştü. Sınırların falan da savaş nedeni olduğu için olumsuz yaklaşıyordu sınırlar konusunda da. E, iyimser bir kişiydi. Kişilik olarak, kişilik özelliği olarak iyimserdi. İyimserlik onun hayat kaynağı, yaşama vesilesiydi. E, yakın geleceğin daha güzel, daha özgür olacağına inanıyordu. Bu yönde dünyanın herhangi bir yerindeki gelişmelerden haber aldıkça yüreği coşkuyla doluyordu. Daha iyi olacak, daha iyi gidiş var şeklinde belirtiler gördükçe. Ee, örneğin uçakların icadını dünya barışı için heyecan verici büyük bir gelişme kabul ediyordu. Nihayet savaşların sonu gelecek diye seviniyordu uçaklar sayesinde. Çünkü insanların karada yaşayıp o şekilde yolculuk yapması dikkate alınarak e, uydurulmuş ülke sınırları e, ve savaşın neden olan o devletler arasındaki ilişkiler artık yok yok olacak diye inanıyordu. Halklar arasında yaratılan düşmanlıklar aşılacak, dünyaya barış gelecek Zweig'a göre. Çünkü insanlar uçakla geçerken o yani doğada, gökyüzünde bir sınır olmadığını, e, karadaki o sınırların da yapay olduğunu falan düşünecekler. O insanlar arası, ülkeler arası ayrımların da çok gerçek olmadığını anlayacaklar, farkına varacaklar diye inanıyordu. Ve o yönde e, o konuda çok iyimserdi. Başka birçok konuda olduğu gibi. Nazım Hikmet de bazen iyimser duygularla yaşıyordu. İşte motorlara maviliklere süreceğiz. O en ünlü e, şiirlerinden biri biliyorsunuz. O şiirin adı Nikbinlik, sözlük anlamıyla iyimserlik diye başlık koymuştu ona. Aynı şekilde iyimserlik diye bir şiiri de var. E, o da bin dokuz yüz ellilerin sonlarında yazmıştı. E, hem de böyle hayal kırıklığı yaşadığı bir dönemde, so, e, yurt dışında yaşarken, Sovyetler'de yaşarken, o dönemde biraz da o koşullara direniş, itiraz anlamında yazmıştı. E, o, o şiirin adı da iyimserlikti biliyorsunuz. E, şiirler yazarım, basılmaz, basılacaklar ama. Bir mektup beklerim, Müjdeli. Belki öldüğüm gün gelir. Mutlaka gelir ama. Ne devlet ne para. İnsanın emrinde dünya. Belki yüz yıl sonra. Olsun. Mutlaka bu böyle olacak ama. İyimserlik e, Nazım'da sıkça ortaya çıkan e, bir şey, bir özellik. Ama e, kötümserlik e, ve uyarı, karamsarlık da gene sıkça rastlanıyor Nazım'da. E, ve iyimser ya da kötümserin ötesinde onu e, niteleyen asıl kavram umut. Hatta ona umudun şairi diyebiliriz. E, Az önce de söylediğim gibi. Umut, yaşadığımız dönemi ve koşulları gerçekte olduğundan daha güzelmiş gibi göstermekle yaratılmaz. Ne bardağın dolu tarafına bakmak gibi bir tavırdır umuttan söz etmek, ne de gidişatın olumlu yönlerini anlatmakla ilgili bir şey. Aksine tehlikelere ve en kötüsü, en kötü olasılıklara dikkat çekerek insanın harekete geçmesine, mücadele etmesine çağrı yaparak yaratılır umut. Yani o koşulların içinde çözüm olduğuna inanmakla ilgili. Marx'ın yaklaşımı da öyledir biliyorsunuz. İnsan karşısına çözemeyeceği bir sorun çıkartamaz zaten. Başka bir deyişle bütün sorunların çözümü o sorunları yaratan koşulların içindedir gene. Bazı durumlardaki umutsuzluğu da o yüzden anlatabilir bir sanatçı. Entelektüel yönünde olan bir sanatçıysa bu biliyorsunuz bir sanatçı ille de entelektüel olmak zorunda değil. O da ayrı bir konu. Aslında onu da konuşuruz belki. Ama bizim ülkemizde herhalde bu sanatçılar içindeki entelektüel oranı biraz yüksek olabilir dünya ortalamasına göre ya da toplumsal konularla ilgilenen sanatçı oranı biraz yüksek olabilir. O yüzden her sanatçının entelektüel olduğu kanısı da var biraz. Öyle bir şey yok. O hem sanatçılara haksızlık oluyor. Sonra hayal kırıklığı yaşanıyor. Beklentiler karşılanmadıkları için. Hem de zaten gerçek değil yani. Ama bir, bir sanatçının özellikle de bir entelektüel, hele hele entelektüel yönü olan bir sanatçının umutsuzluktan söz etmesi gerekir zaten. Bir görev gibi gerekir. Daha da umutsuzluktan demeyelim de olumsuzluklardan, risklerden, kötüye gidişten söz etmesi gerekir. Ee, örneğin Yılmaz Güney'in Umut filmini biliriz. Ee, dünya sinemasında tabii eşik, Türk sinemasında bir eşiklerden biri, sanatsal tavır olarak bir aşama kabul edilebilir belki. Bunu tabii sinemacı arkadaşların alanına girmeyelim. Ee, izleyici olarak diyelim, biz öyle bir kanı oluşmuştu bizde. Sanırım yedi sekiz yıl önce, belki biraz daha önce yaşadığımız yerde bizim sitede bir komşu ses sistemi, böyle bir yeni teknolojik bir ses sistemi ve görüntü sistemi almıştı. Bir de oda ayırmış bunun için, film izleyelim falan diye, böyle dostlar bir araya gelsin diye. on kişi kadar, on üç on dört kişi kadar toplanıp bir film izledik. Bir süre uyguladık bunu ama sonra dağıldı, olmadı. Ee, orada izlediğimiz filmler tabii bir Umut filmiydi Yılmaz Güney'in. E, tabii şimdi o film, yani öyle bir teknolojik şeye gerek yok. E, ama e, yani öyle çekilmemiş sonuçta. E, ama genelde hep beraber seyretmek için güzel bir şey diye o haftada onu seyredelim dedik. Oturduk seyrettik. E, biliyorsun e, bu film böyle kapkara bitiyor. <laughs> Yani e, çaresiz, çözümsüz bir şekilde e, o film kahramanı altın bulacağım diye Sağa sola koşarken, sanrılar görürken halüsinasyonlar içinde elinde bir sopa gibi bir şeyle o altın yerini gösterecekmiş. O tür bir çözüm ararken hayallerin boşa geçtiği e, böyle kötü bir sahne tamamlanıyordu film ki o, o arada da işte çocuklara, çoluk çocuğu aç, evden atılıyorlar, eşyalar evin önüne yığılıyor e, falan öyle bitiyordu. E, aradaki kısımları atlıyorum. Şimdi konumuz o film değil. At arabasıyla herhalde bin dokuz yüz ellilerde altmışlarda geçiyor Adana'da film. Film yetmiş birde mi çekilmişti? At arabasıyla taşımacılık yaparken atına çarpıyor zengin birisi. Ona işte yeniden yeni at alacağını falan söylüyor. Atı, atı ölüyor. Kandırıyor, almıyor, geçiştiriyor falan filan derken böyle böyle bitiyor yani. O da başka çözümler arıyor. Ee, film kahramanı, başroldeki oyuncu Yılmaz Güney, film canlandırdığı kişi başka çözümler arıyor. İşte bir yerlerden böyle mistik çözümler, şunlar bunlar arıyor. Şey gibi yani şansı kendisine gülmesi falan gibi beklentilere de giriyor derken bir de sistemde ona buna yaranarak çözüm bulmaya çalışıyor. Birilerinin gözüne girerek o zengin kişinin kendisine iyilik yapmasını bekleyerek falan çözümler arıyor derken film öyle bitiyor yani çaresiz bir çözümsüz bir şekilde çok kapkara bitiyor. Biz lambaları yaktılar, <laughs> film bitti ve herkes bir sessizlik içinde böyle durgun. Ya bu nasıl film böyle? Bu, bu bir arkadaşımız öyle dedi. E, ya bu, bu neresi Umut? <laughs> Bu filmin adı niye Umut falan gibi bir şeyler söylemişti. O zamanlarda benim kızım e, küçük yani işte herhalde on üç on üç on dört yaşlarında falandı. E, sessizliği o bozdu diyebilirim. O da, o da dedi ki e, daha işte nasıl anlatsın adam? <laughs> Başka türlü nasıl anlatsın? E, bu bakış açısında çözüm yok. Bu aranan, ezberletilen, e, anlatılan sahte umutlarda bir şey, çare yok. E, başka türlü düşünün, başka türlü bir dünya düşünün demek istiyor diye yorumlamıştı. Evet, e, sanatçı umutsuzluğu konu edebilir, umutsuz insanları konu edebilir ama e, kendisi umutsuzluk yayamaz. E, bunu da ben noktalayayım ki e, sanatçı ve umut o konusu biraz daha ayrıntılı işleriz. E, şimdi bizim e, şey iyimserlik ve umut konusundan uzaklaşmamak için böyle yapıyorum. E, son çözümün verilen seçenekler arasında yer almadığını gösterebilir yani bir sanatçı. E, o Yılmaz Güney'in Umut filmi de ona örnek. Yani çözüm o insanların karşısına çıkartılan, telkin edilen, anlatılan seçenekler arasında yok. Başka türlü bir şey düşünmek gerekir. Acı ve karanlık gerçeklere dikkat çekebilir. Gidişatın kötü olduğunu, e, felaketin yaklaştığını, onun gibi konularda uyarılarda bulunabilir insanlara, topluma. E, hatta yapmalıdır bunu. Sanatçının bu görevidir. E, kötümserlik, karamsarlık e, bazen şey olabilir, e, gerekli olabilir ve bu gücü de sanatçıya zaten umut duygusu verir. Böyle çalışmalar her sorunun içinde bir çözüm de bulunduğu bilinciyle üretilir çünkü. İnsanlar niye uyarıyorsunuz? E, kötüye bir şey yapmasa kötü, daha kötü olacak ama bir şey yaparsak da düzelecek. Bunun bir yolu var, bir çözüm var. İnancından kaynaklanıyor.
İnsana, insanın bilincine, vicdanına güvendiği için önlenebileceğine inandığı çok kötü olasılıklara da dikkat çeker bir sanatçı ya da bir entelektüel. Bu nedenle sanatçıların mesleğine umut diyoruz biz. Biliyorsunuz e, Ülkü Tamer'in şiiri Nenni Vaneli bestelemişti. Şimdi bu videoyu kapayınca açıp onu dinleyebiliriz. Mesleğimiz umut bizim e, diye o Ülkü Tamer'in sözleri ve Livaneli'nin müziğiyle bu hissediliyor, somutlaşıyor bu duygu. E, Zweig'ın heyecanla takip ettiği o havacılıktaki gelişmeler bir süre sonra büyük bir hayal kırıklığı yarattı. E, yeni bombalar geliştiriliyor. O uçaklar kentleri yıkıyor. Yeryüzüne ölüm saçıyordu. O hani insanlar uçak sayesinde bu karadaki sınırların anlamsızlığını farkına varacak diye beklerken tam tersi daha daha büyük ölümler, daha büyük kitlesel katliamlara e, için kullanıldı uçaklar. Havacılıktaki gelişmeler savaşların ve iktidarların, e, yöneticilerin, özellikle faşist yöneticilerin, e, Hitler, Mussolini gibi yöneticilerin şeyine dönüştü, e, avantajına dönüştü. E, Zweig bu hızla yükselen Nazileşme sonucunda memleketinden ayrılmak zorunda kaldı. Dünyada çok sevilen ünlü bir yazardı. Yaşarken de, şimdi de öyle biliyorsunuz. Ama ana dilinin konuşulduğu coğrafyada adım adım Nazi egemenliğinin, e, o coğrafya adım adım Nazi egemenliğinin eline geçiyordu. Artık Alman dilinde yazamayacağız diye bir mektubunda öyle diyor arkadaşına. E, çünkü basmayacaklar diyor. Nazım da az önce o hatırladığımız şiirinde şiirler yazarın basılmaz diyordu ya o da. E, Hitler Viyana'yı işgal edince, e, Viyana biliyorsunuz Zweig'ın anavatanı, Avusturya dünya tarihi, dünya haritasından yok oldu. E, artık Heimatlostu, e, yani vatansız, ülkesi olmayan bir insana dönüştü Stefan Zweig. Tüm dünyanın, en azından bütün Avrupa'nın e, kendi vatanı haline gelmesini beklerken, tek bir ülke olmasını beklerken e, tersine e, ülkesiz kaldı, vatansız kaldı. Avrupa kültürünün saplandığı bataklığı görmeye dayanamıyor artık. Zaten e, uzakta yaşıyordu, sürgün yaşıyordu. Son yıllarında e, Brezilya'ya taşınmıştı. Eşiyle birlikte, eşi Charlotte, Charlotte Altmann'la birlikte hayatlarını kendi kararlarıyla sonlandırdılar. Öyle karar verdiler ve uyguladılar ikisi birlikte. E, ömrünün büyük kısmını iyimser biçimde yaşayan Zweig, Zweig'in eserleri onlarca yıldır dünyanın her yerinde ilgiyle, saygıyla okunuyor. Özellikle Freud'la olan e, dostluğu, psikanalize duyduğu ilgi sayesinde edebiyata e, çok ciddi katkıları olduğu biliyoruz. Hala devam ediyor. Severek okuyoruz biliyorsunuz. Yapıtlarındaki kişilerin özelliklerini ve davranışlarını derinlemesine ele alması birçok evrensel gerçeği canlandırıyor. Ee, insanlığın kadim konularını, çeşitli insanlık hallerini, kişisel dünyalardaki fırtınaları büyük bir ustalıkla kaleme alıyor. Ne var ki insanlığın gidişatından dolayı yaşadığı hayal kırıklığıyla da intihar ediyor. Ee, aynı dönemde, onun intihar ettiği günlerde mesleği umut olan bir edebiyatçı olarak Nazım da dünyanın e, felakete sürüklendiğini o da düşünüyordu. O da aynı kaygıları hissediyordu. Kişisel, kişisel açıdan o da e, benzer acılarla, öylesine büyük hayal kırıklıklarıyla boğuşuyordu. Hatta memleket hasretiyle, kendi e, İşte sevdiği insanlardan, çocuk, çocuklarından, çocuğundan ayrı yaşamak gibi dertleri de vardı. E, hem kişisel hem toplumsal çeşitli kaygıları vardı. E, ama o büyük hayal kırıklıklarıyla boğuşurken, e, o kötümserlik ve karamsar duygular içindeyken de insanları mücadeleye çağırıyordu. Yaşamakta ayak direyeceksin. Belki bahtiyarlık değildir artık. Boynunun borcudur fakat düşmana inat bir gün fazla yaşamak. Sonuçta iyimserlik dediğimiz bir kişilik özelliğinden öte bir şey değil. E, hatta çoğu zaman bir ruh halinden ibaret. E, mücadele sorumluluğunu içermez e, iyimser kişilik e, özelliği, iyimser duygular. Bazı durumlarda tam tersi pasifliğe gerekçe olabilir. Nasılsa her şey iyiye gidecek, sorun yok, dert etmeye gerek yok gibi bir e, şey de yaratır. Böyle bir izlenim de yaratır e, iyimser tavırlar. E, son yıllarda çok e, artık iyice moda haline geldi. Umut kavramı iyice moda haline geldi. Ama umut derken aslında iyimserlik içerikli sözler söyleniyor. Oysa bambaşka şeyler. E, bir şeyin, e, bir tavrın umut olması için, umut niteliğinde olması için insanlara bir çağrı niteliğinde olması gerekir. E, Nazım bazen iyimser, bazen karamsar ama her zaman umutlu bir sanatçıydı. Zweig ise kişiliğindeki capcanlı iyimserliğe ve onca yeteneğine, e, o büyük birikimine eklenmiş e, büyük bir edebiyatçı olmasına rağmen e, umut niteliği e, bu yönlerin gerisinde kalıyordu. E, yani kendiliğinden de iyiye doğru gideceğini, gelişmelerin iyi yönde ilerleyeceğine inanıyordu. E, o yönde olması için mücadele etmek ve insanları mücadeleye çağırmak yönü e, pek yoktu, pek belirgin değildi e, Zweig'ta. E, kişilerdeki umut niteliğinin iyimserlikten farkı bir durumun iyi gelişeceğini beklemenin ötesinde iyi gelişmesi için mücadele etmeyi gerektirmesi. E, bir kişi sonucun mutlaka iyi olacağına inandığı için değil, uğruna mücadele ettiği değerlere bağlılığından dolayı umutlu olur. Aslında bunun için sonucun iyi olacağını ille de inanmak gerekmez. E, bazen kazanan tarafta yer almasa da haklı tarafta bulunmak tercihiyle hareket edebilir insan. E, şimdi bunları düşünmek tabii e, koca çok en sevdiğimiz büyük bizim yazarımız <laughs> dediğimiz Stefan Zweig gibi büyük bir ustanın değerini azaltmaz. E, ama onun sözlerinin üstüne bir de Nazım Usta'nın umutsuz yaşanmıyor sözünü eklememizi sağlayacaktır. Başta sordun ya, umut nedir, umutsuz yaşanır mı diye, yaşanmaz tabii. Evet, bu bunu belki de komplo teorileriyle birçok şeyle bağlantı kurabiliriz. Hani komplo teorilerinde ne yapılıyor? Oturun oturduğunuz yerde sizin bilmediğiniz şeyler var. Sizin bir şey etkiniz olmazsa daha büyük güçler falan, hani onlar belirleyici oluyor hayatta gibi bir mantık vardır ya komplo teorilerinde. Ee, genel iyimserlikte de böyle bir şey var. Sonuçta bir tavır, bir tutum, şuna bakacağız. İnsanları harekete geçmeye mi çağırıyor yoksa dur bekle demeye mi? Yani dur bekle deyince ister karamsarlıktan dolayı dur bekle diyorsun, ister iyimserlikten dolayı. Ya her şey iyi olacak merak etme sen otur. Bu ikisi arasında çok fark yok. Asıl fark çözüm biz.
Daha iyi olma ihtimali var. İşte iş işler kötüye gidiyor. Çok ciddi riskler var ya da yok. Ama her durumda ne olursa olsun harekete geçmesi gereken biziz. Daha güzelini yaratacak olan biziz. Yani umut bir mücadele çağrısıdır. İyimserlik öyle bir tahmindir. Yani her şey iyi olacak diye dile, dilek, dilemektir belki. Ee, dilemek ve istemek. Ben o kavramları not alayım. Bunlar çok önemli iki kavram bence. Dilemek ve istemek. Ee, onları da konuşuruz ama bu umut konusunu belki de e, hem bu konuştuklarımızı biraz daha toparlamak hem de en somutlaştırmak için Yaşar Kemal penceresinden umut diye bir şey konuşmakta fayda var bence. Çünkü e, bir okur olarak, bir insan olarak benim ömrümde, hayatımda umut kavramını en çok somutlaştıran e, yaratıcı, sanatçı e, Yaşar Kemal'dir. E, Yaşar Kemal penceresinden umut. O pencereden bakıp umut üzerine düşünürseniz zaten somutlaşacak, çok netleşecektir o kavram kafamızda.
Evet, günlük hayatta ve edebiyatta umut konusunu konuştuk. Bir sonraki bölümde konuya bir de Yaşar Kemal'in gözünden bakacağız. Görüşmek üzere.